Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme en çok salat okuyan kişi olmak için okunacak salavat. Okunuşu: Ey Allah'ım! Ezelden ebede her göz kırpma adedince, Allah katında bulunan adetler sayısınca Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem salat eyle. Her gün üç defa okunacak. Faziletleri: Nakledildiğine göre ariflerden bir zat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme o kadar salavat okumak ile meşgul oluyormuş ki, kendi asrında onun kadar salavat okuyan birinin bulunmayacağını düşündü. O sırada Resulullah Aleyhisselam'ı rüyasında gördü. Hazreti Peygamber ona, şüphesiz falan kişi bana senden daha fazla salavat okuyor buyurdu.